Herkese günaydın. Bugün Aldi'ye geldim. Sabahtan hemen evin ihtiyaçlarını almak için markete girelim. Alışverişe başlayalım. Ee, iki tane avokado alacaktım. Bir tane şu olgun gözüküyor. Bir tane daha şunu alabilirim. İki tane avokado aldım. Tanesi seksen beş centten. Şöyle bırakalım. Devam ediyoruz. Bu hafta sebze yemeklerinden ıspanak yapmak istiyordum ama ıspanak var mı bakacağım. Ona göre farklı bir şeyler düşüneceğim. Çocukların beslenmelerine koymak için bir de ara öğünlerde yemek için yeşil elma arıyorum. Ama yeşil elma yok. Kırmızı elma var şu şekilde. Bunlar da çok şekerli tatlı oluyor ama bilemedim. Şundan bir tane alayım. Bunun şu anki fiyatı bir yetmiş dokuz. Ee, şimdi bakalım salatalara eklemek için şu küçük beyaz lahanadan alacağım bir tane. Şunu alabilirim. Beyaz lahananın havuçlu salatasını yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle koyalım. Salata yapmak için bir tane de kırmızı pancar alacağım. Bunu da beyaz lahanayla birleştirip çok güzel salata yapıyorum. Böyle ufak aldım. Çabuk bitiremiyorum çünkü. Bu arada lahanaları bir on dokuzdan aldım. Kilosu bir on dokuz, kilosu bir on dokuz. İkisi de aynı fiyattı. Ee, paprikalardan şöyle beşi de paprika alacağım. Bu fiyatı bir doksan dokuz şu anda. Koyalım. Öyle bir havuç almışım ki bitiremedim. O yüzden hala havucum var. Aslında pırasa yemeği de yapabilirim bu hafta ama ıspanak bulamadım. O yüzden onun yerine pırasa mı yapsam diye düşünüyorum. Ya da karnabahar mı yapsam? Hmm. Unutmadan hemen rokamı alayım. Ee, şöyle bir kutu roka alacağım. Bunun da fiyatı şu anda doksan dokuz sent. Domateslerden bakıyorum, bakıyorum. Şundan alabilirim bir tane. iki yirmi dokuz fiyatı. Bunu da sepete koyalım. Şöyle dört tane de bio salatalık aldım. Şu an tanesi seksen dokuz centteydi ve güzeldi. O yüzden bulmuşken alayım dedim. Sepete koyuyorum.
Sebze olarak karnabahar almaya karar verdim. Şu anda bir doksan dokuz. Şundan bir tane şöyle alıyorum. Çiçeğimi aldım, gidiyorum. Evet. Şöyle koyalım. Sabah şimdi erken olduğu için ekmek alacağım kahvaltıya. Hemen ekmeği de seçelim. Bakalım. Şundan bir tane kestirelim. Gayet güzel oluyor. En kalın dilimi seçiyorum. Çünkü incesi çok ince bence. İnce olduğu zaman hoş olmuyor. İşlem tamamlandı. Bunu da sepete koyduk. Şimdi hafta başı çocuklara sabah bazen bu tostlardan yapıyorum. Şöyle bir tane tost ekmeği alacağım. Bu sefer unutmamam lazım. Geçen gün zeytinyağını unutmuştum. Şu an aslında burası kırmızı etiket bölümü. Ama fiyatını göremiyorum. Yazmıyor. Ee, bakalım artık kasada göreceğiz fiyatını. Şimdi normalde bunu ben alıp salatalara katıyorum. Bu bayağı güzel oluyor salatalarda. Ee, şu bunu hiç denemedim. Beyaz kapaklı, yeşil kapaklı var. Hmm. Şu orijinalini deneyeceğim. Yeşil kapaklı olanı. Daha önce almıştım. Bu güzel. Ee, işimi şansa bırakmayayım. Yeşil kapaklı olanını alacağım. Şöyle koyalım. Kasada bakacağız fiyatına. Şu baharatlıkları görüyorum. Aslında çok güzel. Fiyatı şu an beş euro. Ee, zaten baharatlığın fiyatı da aşağı yukarı o kadar. Bilemiyorum. Şu an kararsız kaldım. Bu arada Nusnecker'lar indirime girmişti. Tanesi şu anda seksen dokuz sent. Ee, şu şekilde sanırım bir kolisi bayağı uyguna geliyor. Tam Türkiye'ye götürmelik bir koli olmuş. Fiyatı da çok güzel bence. Değerlendirilebilir. Bakın ne buldum. Lotus kreması. Bunu Türkiye'de çok beğeniyorlar. Ben e, daha önce bir kez denedim. Ama çok çok beğenemedim. Çok şekerli geldi bana. Bugün burada fiyatı iki doksan dokuza düşmüş.
Yumurta ve maydanoz alacağım. Onları unutmamam lazım. Bakın burada aksiyon ürünleri var. Genelde diğer tarafta da yılbaşı ürünlerini gördüm. Şarjım da çok az. O yüzden devam ediyorum. Ee, çayın yanında yemek için şöyle kuru üzüm alacaktım. Ama bunun e, Çambeli'nin güzel bir kurusunu buldum. Bunu alacağım. Bu, bu cevizle birlikte çok güzel oluyor. Hem sağlıklı hem de e, tatlı ihtiyacını da güzel karşılıyor gerçekten. Bununla birlikte cevizi deneyebilirsiniz. Aldi'de çok fazla bir çeşit yok. O yüzden şu cevizi alacağım. iki kırk dokuz şu andaki fiyatı. Şimdi sıra geldi peynirlere. Burada çok güzel peynirler var. Şu peyniri denemiştim daha önce. Tadı bayağı güzeldi. Şimdi ama normal bir peynir bakacağım. Bu arada bu peyniri de denedim ben. Bunun da tadı güzel, biraz ekşi. Alışkın değildim ilk başlarda ama artık seviyorum. Unutmadan hemen yumurtayı alalım. Şu şekilde alıyorum. Gezen tavuk yumurtası. Maalesef şu an bu şekilde almak zorundayım. Fiyatı bir doksan dokuz sanırım. Peynirlerden de şöyle dilimlenmiş peynirler var. Ee, şunun sade olanına bakıyorum ama peynir olarak şunu alıp denemeye karar verdim. Ee, şu an fiyatı üç yetmiş dokuz. Burada çok güzel peynir çeşitleri var. Bir gün inşallah sadece peynir çeşitlerini çekerim size. Gerçekten çok güzel peynirler var. Peynir sevenlerin böyle çıldıracağı bir reyon burası. Aynı şekilde dilimlenmiş olanları da var ama ben bu şekilde bütün almayı daha çok seviyorum. Bakın aksiyon ürünlerde çok güzel çocuklar için e, kışlık oyun tulumları var. Pantolonuyla ceketiyle birlikte şu şekilde set halinde. E, şu andaki fiyatı da çok güzel oluyor bunlar. Çok kullanışlı. Çocuklar gerçekten rahatça oynuyorlar bunlarla. Şöyle bir setin fiyatı şu an on bir doksan dokuzmuş. Bakın içi de gayet güzel. Sadece desenleri biraz kullanışsız geldi ama onun dışında bayağı iyi. Şimdi unutmadan maydanozu da alalım. Kahvaltıda maydanoz e, çok tükeniyor bizde. Şöyle bir maydanoz. Fiyatı da bir elli dokuz euro. Devam ediyoruz. Bugün aldıklarım bu kadar ve kasaya doğru ilerliyorum. Yine kasanın yanında muhteşem çiçekler var. Çok güzeller, baksanıza.
Neyse, kasaya geçelim biz. Sıramızı alalım ve çıkalım. Kasa yanı ürünleri çocukların alması için her şey var gördüğünüz gibi. Buradan çocuklarla geçmek çok zor gerçekten. Marketten çıktığım toplam tutar otuz dokuz euro on altı sent ve Bertolini ter-, e, zeytinyağı fiyatı da yedi doksan dokuzmuş. Bugünkü alışverişimiz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.